Doktor Necdet Koçak Siyaset Akademisi'nde gençlere yönelik düzenlenen liderlik kursu devam ediyor. Çankaya Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümü Başkanı Profesör Doktor Mahir Nakip düzenlenen kursa ziyaret gerçekleştirdi. Nakip, öğrencilere konuyla ilgili konferans vererek birçok kitaptan bahsetti.
Türkmen gençlerle beraber önemli bir ders yapmaya karar verdik. O da bir lider veya bir köşe liderinde olması gereken vasıflar nelerdir? Tabii ki bunu hem bir takım akademik kaynaklardan istifade ederiz, bir de tecrübelerden, tarihten istifade ederek isimler veririz. Liderde aranan özellikler kaybolmamaktadır. Onun için her zaman liderde aranması 10 tane temel vasıf var. O vasıflar üzerinde biz burada ayrıntılı durmaya çalıştık. İnşallah Türkmen gençlerine faydalı olur diye ümit ederim.
Kursiyerler akademideki kurstan faydalı bilgi edindiklerini dile getirdi.
Bugün bizim kursumuz devam ediyor. Liderlik üzerine. Bu ikinci dönemde biz yaptık bu kursu. Akademisyen Doktor Necdet kurumundan kursu düzenledik. Ellerine sağlık, bize destek oldular. Bugün de şereflendik. Doktor Mahir bize kurs verdi. Ellerine sağlık, güzel bir şekilde devam ediyor. Biz de gençleri, kız bacılarımız, oğlanları, kardeşlerimizi bekleriz burada.